Bugün küresel güçler dünyayı bir cahiliye devrine döndürdü. Dünkü cahiliye güçlü olan haklıydı. Bugün modern cahiliye aynı durumda güçlü olan haklıdır. Zalim işgalcilerin hunharca saldırılarını meşru savunma hakkı diyerek ilan ediyorlar. Zalim kendini mazlum gösteriyor. Mazlumları kendi vatanlarını işgalden kurtarmaya çalışmaları ise onları terör yaftası kullanıyorlar. Dün daha kendine zulüm ve soykırıma uğradığını söyleyerek mağduriyetten beslenen işgalci Siyonistler bugün dünyanın gözü önünde Gazze'li Müslümanlara karşı benzeri görülmemiş bir vahşet ve katliam uyguluyor. Hak, hukuk ve ahlak tanımadan evleri, hastaneleri, okulları, ibadethaneleri yağmalamaya devam ediyorlar. Maksatlarına ulaşmak için her türlü hukuksuzluğa, zulme kendilerini hakkı olarak görüyorlar. Yıllarca topraklarını gasp ettiği Filistin kardeşlerimizi insanlık dışı muameleleri müstahak görüyorlar. Orantısız bir güçle terör estiriyorlar. Tam bir cinnet, vahşet ve canavarlık sergiliyor. İşte böyle bir hengâmde müminler olarak zayıfın, biçarenin, kimsenin, ezilenin acısını paylaşmak, onun derdiyle dertlenmek hepimizin birinci vazifesi. Din kardeşi mahzun olurken biz mesrur olamayız. Onlar açken karnını tıka basa doyurmamayız. Onları muzdaripken sabaha kadar rahat rahat onları düşünmeden uyuyamayız. Mazlumların arşını titreten sesli ve sessiz feryadı bigane kalmamalıyız. Zira Siyonistlerin dünyanın süper gücüne güvenleri ufak kara parçasını sıkışmış ufacık milyonlarca Müslümanın hayasızca saldırının başladığından Türkiye'miz elhamdülillah üç günlük milli yas ilan edip bayrakları yarıya indirmişti. Bu bile safını belli etmek adına mazlumlara verilen kıymetli bir destekti. Bakın din kardeşim katledilmesi devam ettiği müddetçe ümmet-i Muhammed olarak bizim hüznümüz bitmez. Yine burada bigane kalanı için güzel bir misal var. Zalim İsrail ve onları destekleyen mallarını boykot devam edilmesi hususunda bir misal nakletmek istiyorum. Şafii fakihlerinden İbn Abdüsselam, İslam dünyasına savaş açmış Haçlılara silah ve silah yapımında kullanacak malzeme satışının haram olduğunu ve bunu yapanların zalim olduğunu birer fetva yayınlamıştı. Bu fetvayı duyan terzilerden biri İbn Abdüsselam'a gelerek Haçlar bana elbise diktirmek için geliyorlar. Ben Haçlara elbise dikersem bu zulme ortak olur muyum dedi. Bana Haçlar elbise diktirmek için geliyorlar. Ben ona elbise diksem bu zulme ortak olur muyum dedi. İbn Abdüsselam günümüze ışık tutan şu misali ve muhteşem cevabı verdi. Hayır, sen zulümlere ortak olmazsın. Sana iğne iplik satan zulme ortak olur. Sen ise zalimlerin ta kendisi olursun.
Yine Hud suresinde zulmedenlere meyletmeyin yoksa sizi de ateş dokunur buyuruyor. Zalimlerin karşısında mazlumların yanında olmak, hayra anahtar, şerre kilit olmaya, onun gerçek bir iman layıkına muhabbet müstahakın nefreti gerektirir. Velhasıl bu mümin kardeşler hadis-i şerifler çok. Ayet-i kerimelerde. Yine Sadi Şirazi'nin bir hadise ve ilham alarak şöyle ifadesi vardır. Başkalarının dert ve acılarıyla muzdarip olmazsan sen insan diye adlandırmaya layık değilsin. Velhasıl bugün biraz daha açıklarsak, yani İslam medeniyeti nasıl bir medeniyettir? Bugünkü medeniyet nasıl bir medeniyettir? Medeniyet dedikleri. Bugün kendisini hümanist ve medeni olarak tarif eden dünyanın ortaya koyduğu vahşet ve soykırımı yedi Ekim'den beri içimizde kan ağlayarak seyrediyoruz. Hiçbir hak hukuk mevzu bahis değil. Abi İslam'da savaşın bile bir ahlakı vardır. Uyulması gereken bir hukuk kaideleri vardır. İslam'da savaş başvurulacak en son çaredir. Fitne ve zulümlere mani olmak için kaçınılmaz hale geldiğinde ancak o zaman savaş emredilir. Fakat ona da rahmet dolu bir hak ve hukuk nizamı getirmiştir İslam. Alemde rahmet olan Resulullah Efendimizin şu talimatları çok mühimdir. Ümmetlere savaş halindeki zulmetmeyiniz, işkence etmeyiniz, çocukları öldürmeyiniz. Savaş halindeyken çocuklar mabetleri çekip ibadet meşgul olan kişilere, kadınları, yaşlıları, savaş harici işler için çalıştıran kimseyi öldürmeyin. Kiliseleri yakıp yıkmayın. Ağaçları kökünden kesmeyin. Bedir Harbi'nde Müslümanlar erken gelip Bedir kuyunun bulunduğu mevkiye yerleşmişlerdi. Müşrik ordusu gelince kâfirler bir grup müşrik Müslümanların havuzlarından su içmeye geldi. Müslümanlar ona mani olmak istediler. Efendimiz bırakın içsinler dedi. Gelip içtiler. Saatler sonra kılıç kılıca harbe tutuşacakları insanlara ikramda bulundu Efendimiz. Yine Bedir'de büyük bir zafer gerçekleşti. on dört senedir Efendimiz'e Müslümanlar aya, hakaret, iftira, zulüm, şiddet ve işkencenin her türlü reva gören Mekkeli müşriklerin birçok elebaşları cehenneme yollandı. yetmiş kişi de esir alındı. Esirler Medine'ye taşınırken esirlere gösterilen muamele İslam insanlığa bakışta nezaket ve zarafetin ayrı bir tecellisi oldu. Bedir'den dönünce Medine'ye yüz elli kilometre mesafe vardı. Binek yetersizdi. Eshab-ı Kiram zaman zaman develerinden indi, esirlerini develere bindirdi. Kendileri yürüdüler. Mekke'nin fethine bakalım. Mesela fetihten evvel kıtlık yaşayan Mekke'ye Resulullah Efendimiz yardımlar gönderdi. Ve evvela gönülleri İslam'ı ısındırdı. Sonra silahlı bir çarpışma olmaması için her türlü tedbir aldı. Mekke'ye fethiye giderken sancağı Sa'd bin Ubade'ye vermişti Efendimiz. O ordu önünde yürüyordu.
Saat Resulullah Efendimizin sancağıyla Mekkeli müşrikleri Ebu Süfyan'ın yanından geçerken, ey Ebu Süfyan, bugün yevmül melhame dedi. Yani ölülerin yere sereceğimiz bir gündür dedi. Haremin haramlarının helal olduğu bir gündür dedi. Yani haremde kan dökümü helal olduğu bir gündür dedi. Bugün Allah'ın Kureyş'i müşrikleri zelil edeceği gündür diye nida etti. Resulullah Efendimiz kin, öfke, intikam kokan bu sözlerden haberdar şöyle buyurdu. Bugün yevmül merhame günüdür. Yani merhamet günüdür dedi. Kan dökme değil, merhamet günüdür dedi. Bugün Allah'ın kan dökmeyi haram kıldığı bir gündür dedi. Bugün Allah Teala'nın Kureyş'i aziz kılacağı gündür imanla. Efendim merhameti bütün mahlukatı içine alıyordu. Mekke'de fetih gerçekleşti. Müşriklerin yirmi sene boyunca Müslümanlara reva gördüğü zulüm, işkence, eza, cefa, cinayet mukabil kısas yapma imkânı doğdu. Fakat merhamet ummanı Efendimiz onlara şöyle dedi: Ey Kureyş topluluğu, şimdi benim sizin hakkında ne yapmamızı istersiniz? Kureyşler biz senin hayır ve iyilik yapacağını umarak hayır yapacaksın dedi. Çünkü sen kerem ve iyilik sahibi bir kardeşsin. Bunun üzerine Efendimiz, ben de Hazreti Yusuf'un kardeşi dediği gibi bugün size hiçbir başa kalkma, ayıplama yok. Allah sizi affetsin çünkü o merhametin en merhametlisidir diyorum. Haydi gidin serbestsiniz dedi. Bir dünya, bugün bir medeni denilen lafta dünyaya bakın. Bir de bir de dönüp asr-ı saadete bakalım. Tarihte de böyledir. Yani Osmanlı fethettiği yani fakir halkına da ev verdi sadaka olarak. Batı katliamla dolu karnesine rağmen bir de tutup İslam terörü şiddet yeni göstermeye çalışıyorlar. Baktığımız zaman Birinci Dünya Harbi'nde, İkinci Dünya Harbi'nde insan öldürdüler. Buna terör demiyorlar. Japonya'da iki şehir kömür oldu. Buna kadın öldü, çocuk öldü, hayvan öldü, toprak öldü. Terör demiyorlar. Afrika'dan gemilerle taşıyarak onları mahkum olarak gık diyende okyanusun ortasına attılar. Onların yaptıkları bu şey terör demiyorlar Afrikalara karşı. Bugün Filistin'deki yapılan şeye onu terör demiyorlar, hakkı müktesep olarak iddia ediyorlar. Bugünkü bunu tebliğ ediliyor. Küresel sermayenin güllerini almak suretiyle o zalime destek olmak gafletinde bulunmamalı. Müslümanların ızdırabını gönüllerde hissetmeli. Din kardeşine yardım edebilmek hiçbir gayretten uzakta kalmamalı. Acaba canlarını, mallarını Allah'a adayan, İslam'ın izzetine ve Müslümanların vakarına, imanın kazandığı metanete, canları bahasını bütün canı gösteren o mücahitler de Ahirette beraber olabilir miyiz? Velhasıl bugün o kardeşlerimin ızdırabını duymak, onlarla inşallah ahirette beraber olmanın, ufacık çocuk bile ben cennete gidiyorum diyor. Tabi burada muhakkak zulüm iyice dibe vurur, arkadan Allah'ın nusreti gelir.